Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ekip üyesi, Shibarium Mainnet lansmanı için tahmini zaman çizelgesini açıkladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Bir Shiba Inu ekip üyesi, yaygın belirsizliği ele almak için ayrıntılı bir girişimde Shibarium ana ağının başlatılması için tahmini zaman çizelgesini açıklıyor. Önde gelen bir Shiba Inu topluluk etkileyicisi ve S H I B pazarlama ekibinin bir üyesi olan LUCIE, yakın zamanda Shiba Inu ekosistemi için yakında çıkacak olan ikinci katman ölçekleme çözümü Shibarium'un merakla beklenen ana ağ lansmanına ilişkin öngörülerini ve tahminlerini paylaşmak için Twitter'a gitti. LUCIE, lansman tarihi ile ilgili süregelen spekülasyonları ve soruları ele almak için tahmini zaman çizelgesi hakkında değerli bilgiler sağladı ve ekibin güvenli ve sürdürülebilir bir platform sağlama taahhüdünü vurguladı. Lucie'nin kişisel tahmini, Temmuz ayında bir lansman öngören topluluk tarafından atanan Shiba Inu proje lideri Shytoshi Kusama'nınkiyle örtüşüyor. Ancak, anonim ancak önde gelen bir Shibarium geliştiricisi olan Shibarium bir, Ağustos ayı için bir projeksiyon yaptı. LUCIE, bu girdilere dayanarak, ekibin Shibarium ana ağ lansmanına ilişkin resmi tahmininin iki bin yirmi üçün ikinci ila üçüncü çeyreği için belirlendiğini açıkladı. Tahmini bir süreniz olmadığını söylemeyi bırakın. Siz yapıyorsunuz. iki bin yirmi üçün ikinci çeyreği, üçüncü çeyreği, diye vurguladı hakim belirsizliği ele almak için. Lucie'ye göre Shiba Inu geliştirme ekibi, yapay zeka, A I, entegrasyonuna odaklanmak da dahil olmak üzere geliştirme üzerinde çalışan çok sayıda özel ekiple birlikte Shibarium'un ilerleyişinden emin. Bu açıklama, Shiba Inu meraklıları arasında lansman tarihi ile ilgili yanlış bilgilerin yayılmasını netleştirmeyi ve caydırmayı amaçladı. Ancak LUCIE, test aşamasında öngörülemeyen komplikasyonların potansiyel olarak zaman çizelgesini uzatabileceğini de kabul etti. Shibarium geliştirici lansmanını onayladı. Ayrıca Ağustos ayı tahmininde bulunan Shibarium bir, yakın zamanda The Crypto Basic'in daha önce bildirdiği gibi, lansmanın topluluğun beklediğinden daha yakın olduğunu açıkladı. Bir Discord sohbetinde yönetici, geliştirme sürecinde işlerin iyi gittiğini ve ekiplerin çıkış süresini hızlandırdığını belirtti. Henüz test aşamalarında herhangi bir sorunla karşılaşmadıklarını sözlerine ekledi. Nihayetinde Shiba Inu'nun popülaritesi artmaya devam ederken, Shibarium'un başarılı bir şekilde kullanıma sunulması daha fazla büyüme ve gelişme için çok önemlidir. Kripto topluluğu, özellikle Shiba Inu ekosistem belirteçleri için gelişmiş DeFi yetenekleri vaat ettiği için Shibarium'un lansmanını hevesle bekliyor.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.